Kurban edilecek hayvanlarda başta yaş olmak üzere sağlık açısından e, ne gibi özellikleri olması gerekir Sayın Hocam?
Şimdi tabii yaş ve sağlık olarak ayıralım. E, aklımıza gelmeyen unuttuğumuz bir şey varsa birlikte konuşalım. Yaş olarak e, memleketimizde deve kesilmiyor ama kesen beş yaşında olmak zorundadır deve için. Sığır için tabii bu kameri takvime göredir. Manda ve sığır cinsi için iki yaşını tamamlamış olması, üçüncü yaştan gün alması gerekir.
Tamamlamış olması gerekir.
Niye kameri diye belirttik? Şöyle, e, mesela e, diyorlar ki işte satıcılar ve alıcılar, e, iki yıl kamer, güneş takvimine göre üç yüz altmış beş gün, kameri takvimine göre üç yüz altmış gün e, gibi, yani oradaki on gün öncesi sonrası kurbana denk geliyor filan diye bir endişeleri, tereddütleri oluyor ya, onun için diyorum. E, kameri takvime göre iki yaşını doldurmuş olması gerekiyor. E, bunlar büyükbaş hayvanlar.
Büyükbaş hayvanlar.
Deve ve sığır manda cinsinde. Küçükbaş hayvanlarda yani koyun ve keçi de e, bir yaşını doldurması gerekiyor. Sadece koyuna mahsus, keçiye değil, sadece koyuna mahsus altı ayını doldurmuş ama bir yaşında gibi gösterişli ise koyunun da kesilebileceği, e, yani caiz olduğunu söylüyor kitaplarımız. Burada e, deveyi söyledim, beş yaş diye söyledim deveyi.
Devede.
E,
Koyunla ilgili altı aylık gibi, altı ay olup da bir yaşında gibi gösteriyorsa o da olur.
koyunu söyledik. altı aylık gibi gösteriş olursa, gösterirse o da olur. Evet.
Yaş açısından bu şekilde.
Böyle. Sağlık açısından e, yani yem yemeye gidecek kadar takati kalmamış, bir boynuzu veya çift boynuzu kırık, kulağı kesik, ondan sonra e, boynuz derken kökünden kırık anlamında söylüyoruz.
Sağlık açısından. Kökünden, kökünden kırık, evet.
Kökünden kırık, e, memesinin yarıdan fazlası kesilmiş, e, takatsiz, e, yerine gidemeyecek kadar topal, bir gözü veya iki gözü kör, dişlerinin çoğu dökülmüş.
Dişlerinin çoğu veya dökülmüş.
Bu hayvanlar sağlık açısından bu durumda olan hayvanlar kurban edilemezler. Yani kurban olmaları caiz değildir. Aklımıza gelenleri sıraladık.